Dostlar selam, nasılsınız? Videonun başlığında da görmüş olduğunuz üzere herkese açık bir neden aldım videosu yapıyorum. 2019'un Kasım ayından beri bugünü bekliyordum. Bugün neden aldım serisinde sahip olduğum tabancayı neden aldım bunları anlatacağım. Şurada çıkan Instagram hesabında bugün tabancayı aldığın zaman blurlu böyle gizem yaratacak bir fotoğraf paylaştım. Çünkü bundan aylar aylar önce, yani bayağı bir 3 ay olmuştur herhalde, belki de 4 ay. Bir silah Instagram'da hayırlı olsun diye bir post attım, paylaştım. Yani dedim ki evet, bunu aldık artık. Rezerve ettik anlamında söyleyelim. Ama sonra dostlarla oturup konuştuğumuzda Furkan Balun, Cem'le konuştuk. Dedik ki o silah olmaz abi. Neden olmaz? Çünkü gereksiz bir para gibi geldi bize. Yani parasal olarak ödeyemez miydim? Öderdim. Ama artıları eksileri veyahut da elime geçecekleri düşündüğüm zaman, yurt dışı fiyatlarını düşündüğüm zaman kendimi çok mutlu hissetmedim, huzurlu hissetmedim. Sonuçta bu işler öyle kolay değil yani, av tüfeği gibi değil. Çok vakit çalan bir şey. İstediğiniz kadar silah alabilme şartlarını yerine getirin. Silahı alabilecek evrağa ulaşabilmek çok zaman alan bir şey. Veyahut da benim için öyle oldu. Ben çok zaman harcadım bu işe. Neticesinde öfkelendiğimiz oldu, üzüldüğümüz oldu, bunaldığımız oldu, almasak mı dediğimiz oldu. Neticesinde güzel oldu. Ben ne aldım? Ben arkadaşlar Canik aldım. Şimdi bunu neden aldım anlatacağım bu videoda. Katıla özel video olduğu için önceki neden aldım serileri, şurada gördüğünüz bütün silahlarla ilgili neden aldım videosu yapmıştım. Ama tabanca olduğunda herkese açık. Yani 201 bir insan gerçekten... Martı biraz susarsan bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bu video şu arkadaşlar. Başlığından ve söylemlerimden de anlayacağınız üzere ben neden aldım? Sen neden almalısın değil. Veyahut da ben neden aldım? Sana nasıl satarım da değil. Yani bunu ben gittim kendi özgür <laughs> irademle ne alayım diye makine kimyadan bugün gittim ve Canik'in Combat modelini aldım. Bu silah zaten yani şimdi bilmeyenler yok. Şimdi burada oturup size silah inceleme, silahın teknik bilgilerinden filan bahsetmeyeceğim. Fazla yorum gelir. Hakikaten internetteki videolar belki yetersiz kalmıştır. Aşağıya detaylı bir inceleme videosu istiyoruz diye belirtin. Bunu yaparım. Herkese açık yaparım. Ama videonun da başında anlattığım üzere ben neden Canik aldım da Instagram'dan aylar önce duyurduğum Sig Sauer P320'yi almadım anlatmak istiyorum aslında bugün size. Kutu içeriğinden filan da hızlıca bahsederim. Şimdi Sig Sauer P320'nin Amerika fiyatlarını böyle internette filan değil, bayağı yerine gidip görüp yaklaşık 5 senedir katılmış olduğum SHOT Show'da Sig Sauer'ın fiyatlarını biliyorum. Silah kaliteli olabilir. Gerçekten beni de çok cezbeden, beğendiğim de bir silah. Ama Türkiye'de yabancı bir silah verilecek olan para bana birazcık saçma geliyor. Yani makine kimyada gelmiş ve makine kimyada satılacak olsa birazcık Anlarım. Yani atıyorum yakın tarihlerde işte CZ'nin bir modeli geldi. Makine kimyanın satış rakamı belli. Ondan sonra alan adam bunu satmaya kalktığında %100, %200 gibi kar marjlarıyla o fiyatlar uçuyor. 6.000 dolarlar, 7.000 dolarlar civarına geçiyor. İşte Sig Sauer 12.500 dolarlar geliyor. 12.500 dolar dediğiniz şeye bugün araba alırsınız. Onun yerine Türk alternatiflere yöneldim. Türk alternatiflerde de Canik zaten uzun zamandır önde giden bir markaydı benim için. Bunun nedeni de şu, kriterlerimi nasıl belirlediğimi de bahsedeyim size. Bugüne kadar her poligona gittiğimde poligon envanteriyle atışlar yapıyordum. Veyahut da poligon envanteriyle antrenmanlarımı yapıyordum. Poligonda kullandığım binlerce atım yapmış, yorulmuş haliyle bile beni tatmin ediyor olması benim için önemliydi. İkinci önemli olan şey de yine aynı reaksiyonu vereceğim. 5 senedir SHOT Show'a gidiyorum. 5 senedir de Canik'in standına giderim. Canik'in standına görürüm. Otururum, çay içerim, kahve içerim, sohbet ederim. Bu sene Industries Day'de Doğukan'la beraber gittiğimizde Canik Attack Range Day'deydi. Attack Range Day'in videolarını falan şuraya koyarım. Medya olarak çekim izni aldığımız bir etkinlikti. Orada bir şey gördüm. Biz nasıl burada mesela Glock, Sig Sauer veyahut da CZ markalarına böyle ilgi gösteriyorsak, beğeniyorsak, ona sahip olmak istiyorsak o gün çok beğendiğimiz Amerikalıların Canik'in standının önünde kuyruk olduğunu, silahları çünkü orada deneyebiliyorlar. Yani adam Amerikalı gelip orada Canik'in fuar alanında etkinliğinde atış yapabiliyor. Oradaki o gördüğüm ilgi, kullanıcı deneyimini aslında gözümle gördüm. Amerika'da o kadar alternatif marka, model, ürünlerin olduğu bir yerde markaya olan o ilgi açıkçası birazcık aklıma girdi. Markayı bariz bir şekilde benimsemişler. İşte 2019 yılında yılın silahı ödülünü almış Combat'tan bahsediyorum. Dolayısıyla oradaki kullanıcının deneyimi beni cezbetti. Bir adım daha yaklaşmış olduk. Üçüncü bahsedebileceğim şey de vizyonerlik. Burada bir kıyaslama yapmak istemiyorum. Kendi kriterlerimden bahsediyorum. Markanın gerek yapmış olduğu sosyal medya çalışmaları. Hatta bunu Instagram'da da paylaşmıştım. Bir otoparkta geçen Sub Elite için sanırım bir tanıtım filmi hazırlamışlardı. Çok beğendim. Yani.
Contact rear, contact rear.
Yani sonuçta ben YouTube'da videografiyle uğraşan, içerikler üreten bir insan olarak yine ilgi alanımda olan bir şeydi. Türkiye'de daha öncesinde o denli hazırlanmış bir silah firmasının reklamına denk gelmemiştim. Neden Combat aldım? Combat, Canik'in üretmiş olduğu silahlar arasında özel bir yeri var. Neden? Amerikalı Silent Arms International ile beraber bazı geliştirdiği parçaları var bu silahın. Yarışma düzeyinde bir namlu, gez, arpacık, magwell, tetik gibi upgrade'ler bu silahın üzerinde hazır geliyor. Ama bunu bu şekilde bırakmayacağım. Kutunun içinden çıkan Red Dot mountları var. 01 sanırım benim Vortex Venom'uma uyacak. Yıllardır dolapta bekleyen Vortex Venom sonunda bir işe yarayacak. Neredeyse satacaktık, iyi ki satmamışım. Sağ olsun MFG'de alır almaz ilk ona fotoğrafını attım. Faura. Buradan MFG Tactical'a selamlar. Çok güzel, bizim tarzımıza gidecek bir taşıma kılıfı geliyor. Bunlar tabii ki zevk işleri. Şimdi ben hızlıca size kutunun içinden bahsedeyim. Videoyu çok uzatmayacağım. Bu silahı neden aldığımı sanırım anlatabilmişimdir size. Benim kriterlerim bunlardı. Markanın güvenilirliği, silahın kalitesi, uluslararası bilinirliği, SHOT Show'da gördüklerim, poligonda attıklarım, arkadaşlarımdan duyduklarımla beraber neticesinde 5 yıl boyunca taşıyacağımız silah belli oldu. Canik. Şimdi size gelin YouTube videoların adetindendir efendim. Kutu içeriğinden hızlıca bahsedeyim. Silahın kutusu makine kimya endüstrisinden alındığı haliyle gösteriyorum. Gayet şık, güzel, sert, tok, lazer kesimli bir kutunun içinden çıkıyor. Silah kutunun içinden direkt kılıfın üzerinde monteli olarak çıkıyor. Bunu yine Canik güzel kullanılabilir, emniyetli, polimer bir kılıf koymuş içine. Yandan parmağınızla şurada bir mandal vasıtasıyla parmağınızı geri çekerek kurtarabiliyorsunuz kılıftan. Ama onu çekmezseniz silah elinizden çıkmıyor. Bu kılıfın tabi hemen silahımı oraya koyamam. Burada yeni aldık. Şu arka tarafında da kılıfın bağlantı kısmı var. Ben kılıfım gelene kadar bugün emniyetten taşımayla ilgili olan belgemi aldığımda direkt çıkarttım, belime bununla taktım. Onun haricinde ETS'nin silah yağı kutunun içerisinden çıkıyor. Harbi setleri çıkıyor. 3 adet. Normalde kullanım kitapçıkları ile ilgili yaptıklarımı geçmiş videolarda görebilirsiniz. Ama çok fazla tecrübeli olmadığım için bunları tek tek okuyacağım. Kutunun içinde Canik'in online store'unda geçerli olan bir %10 indirim kodu geliyor. İçerisinden yine Canik'in bir 18 ve bir 15 olarak iki tane şarjör çıkıyor. Silahın altında yine Silent Arms'ın kendi magwell'i var. Bir adet hızlı dolum aparatı çıkıyor. 4 adet daha demin de göstermiş olduğum gibi farklı red dot'lar için tablolar çıkıyor. Elinize tam oturmuyorsa farklı bir boy kabzeyi genişletmek adına bir aparat daha var. Onun haricinde de şurada bir plastik kutu var. Bu kutunun içinde de şarjör düşürme mandalının large'ı, small'u, farklı vidalar ve fiber arpacığın yedekleri çıkıyor. Gayet güzel ambalajlanmış. Kaybolmaması adına Bir gün olur, lazım olursa ben şu bir numarayı da bir dışarı çıkartayım da videodan sonra Venom'un üzerine takacağım bunu. Deneyeceğim çünkü Venom buna oturuyor mu diye. Ve çantayı kapatıyorum. Gerçekten çok uzun zamandır bekledim tabancaya sahip olabilmek için. Allah isteyen herkese nasip etsin. Buna sahip olmak yetmez. Önceden evimizde yapmış olduğumuz işte Airsoft veyahut da Joe 2'lerle olan kuru tetik antrenmanları, tutuş, kavrayış, çekiş antrenmanlarını, poligondaki atış antrenmanlarını artık kendi sahip olduğumuz ruhsatlı silahımıza geçerek pekiştireceğiz. Bu silaha alışmaya çalışacağız. Çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Silah zaten şiir gibi. Umarım neden aldım bunu anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Silahla ilgili daha geniş kapsamlı atışlar bilmem neler 5 senemiz var. Merak etmeyin. Doya doya bu silahla ilgili ve atışlarla ilgili içerikler sizinle olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.